Sevgili kızım, meme kanseri çok ilerledi. Şu anda böyle durduğuna bakmayın. Çok acı çekiyor. Geceleri inliyor. Yarın maalesef onu uyutacağız. Lori'nin benim hayatımdaki önemi büyük. Yani köpek sevgimden ziyade Lori o kadar zorluklardan sonra bir aile buldu. Beni buldu. Düdü buldu. Ve altı yıldır beraber yaşıyorduk. Kızım çok acılar çekti. Ama ailesiyle çok mutluydu. İçim parçalanıyor. Ama geceleri onu ağlarken duymaktansa acı çekmemesini, huzurlu bir uykuya yatmasını tercih ediyorum. Düd de onu çok seviyor. Kızım. Kızımı ilk aldığımda, ilk hafta yürürken Düd, Lori, ben, tinerciler bize laf etti, sataşmaya başladı. Lori tinercilere <laughs> bir avladı. Bir avladı ki ama tinerciler bir koşmaya başladı. <laughs> Eminim dünya rekoru kırmışlardır. Yani bir haftada o kadar bağlanmıştık ki hemen beni, babasını koruma moduna geçmişti. Kızım böyle işte. İki kere daha kanser tedavisi oldu. Huzurlarınızda Sayın Doktor Veteriner Ahmet Bey'e şükranlarımızı bildiriyoruz. İki kere hayatını kurtardı. Biz Amerika'dayken de bize bir ilaç yazdı. Geçen hafta çok kötüydü. İki gün çok iyiydi kızım. Ben dedim tamam, Ahmet Bey üçüncü kere kurtardı. Ama maalesef, maalesef, maalesef yaralarını vesaire göstermek istemiyorum. Bayağı kötü. Kızımı hep güzel hatırlayın. Seni çok seviyorum kızım.
Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Çok üzüntülüyüm. Güzel bir yemek yiyeceğiz. Geçen hafta doğum gününü kutladık. Papi seni bırakmıyor. Devamlı öpüyor değil mi kızım? Bugün denize gittik. Hiç düşündünüz mü? Tanrı köpekleri niye yarattı diye. Basit. İnsana dost olsunlar. İnsanın yalnızlığını gidersinler. Bir arkadaş olsunlar. İnsanlara doğayı öğretsinler. İşte köpek bunun için yaratıldı. Bir köpek annesi veya babası olduğunuz zaman onu bir çocuğunuz gibi seviyorsunuz. Onun oyun oynamasını, parkta gezmesini, gün batışını seyredişini, etrafı koklamasını, size gülücükler atmasını, sizi yalamasını, devamlı peşinizden koşmasını, artık bunların hepsini doya doya yaşıyorsunuz. Onun istediği sadece sizinle beraber olmak ve sizin kalp atışınızı hissetmek. İşte köpek böyle. Bunun için yaratıldı. Bunu besleyince mutlu oluyorsunuz. Doğum günü partileri düzenliyorsunuz. Koltukta horul horul uyurken onu seyrediyorsunuz. Oyuncağıyla oynarken keyifli vakitler geçirmesini siz de tebessümle izliyorsunuz. Daha neler mi? O sizin ayrılmaz bir dostunuz. Bin bir çeşit fotoğrafını çekip paylaşıyorsunuz. O sizin içinizdeki bir sevgi. Lorrie artık son gününde en sevdiği sahilde vedalaşıyor artık. Görüyorsunuz, etrafa bakıyor. O da biliyor artık gelemeyeceğini buraya. Çok hasta ama size teşekkür ediyor.
Doğum günün kutlu olsun kızım. Afiyet olsun. Onu parklara götürdünüz. Arabanızla gezdirdiniz. Muhteşem anılar yaşadınız. O sizin kalbinizde. O sizin kalbinizde. Okyanusu izlerken, güneşi batışını izlerken, kumlarda oynarken hep hatıralarınızda kalacak. Ona mutlu bir hayat sunduğunuz için size minnettar. Ama her güzel şeyin olduğu gibi bu mutluluğun da bir sonu var. Ve sizi parçalıyor. Onu bırakmak istemiyorsunuz. O sizin çocuğunuz. O bir köpek ama o sizin bir çocuğunuz. Unutmayın, köpekleri ve diğer hayvanları çok sevin. Yaklaşık sekiz aydır Lori'yi kurtarmak için her türlü ilacı denedik. Artık yürüyemiyordu. Kanser bel aşağısına intikal etti. Onu herkes kurtarmak için uğraştı. Teyzeleri, doktorları. Düt vedalaş. Düt, Lori'yle vedalaş. Gel kızım. Gidiyoruz. Evine bay bay yap. Evine veda et. Aferin kızım. Gel. Gel kızım. Doktorun ofisinde son kurabiyelerini yedi. Biraz su içti. Biraz sarıldık. Bana anlamsızca bakıyordu. Ama ne olacağını biliyordu sanki.
Kızım,
Sakinleştik. O odada kırk beş dakika beraber vakit geçirdik.
muhakkak ki bir gün karşılaşacağız öteki tarafta.
Ona teşekkür ettim. Onu ne kadar çok sevdiğimi defalarca anlattım.
Seni çok seviyorum aşkım.
O da biliyordu artık ne olacağını.
Seni çok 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 seviyorum.
Hemşire serum takmaya başladı. Bana öyle bakıyordu ki teşekkür edercesine, teşekkür ederim babacığım, beni kurtardın ve yaşattın.
Ondan sonra doktoru bekledik. Kızım çok sakindi. Çok usluydu. Onu öptüm, kokladım, doyamadım.
Plastic catheter.
Doyamadım.
Sorry about that.
Daddy, don't.
Daha sonra doktor sakinleştirici, uyutucu ve son darbeyi vuracak otinazi ilacını koydu.
She's a great dog. It's okay.
Kızım çok usluydu. Hiç problem çıkarmadı. Artık o da bu hazin sonu bekliyordu. Gözleri son kez beni aradı. Beni gördü, rahatladı.
Oh.
Okay, I'm injecting you.
Oh my God.